Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray İzitaş. Bugün Mersin'deyiz. Mersin'e geldik. Ailemin yanına geldik. Neden geldik diye sorarsanız da bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Anneme ve kardeşime çok güzel sürprizler yapacağım. Çok güzel hediyeler alacağım ve onların tepkisi ne olacak onlara bakacağız. Şimdi eve geçiyoruz. Arkadaşlar şu an geldik. Eve de bayağı yakınlaştık. Şimdi anneme sürpriz bir hediye alacağım ama öncesinde kardeşimi de götüreceğim hediye seçiminde. O da bana yardımcı olacak. Güzel bir şekilde anneme hediyeyi alacağız. Ondan sonra da anneme direkt hediyeyi sunacağız. Bakalım onların tepkileri ne olacak. Şimdi gidiyoruz. Biraz sonra evdeyiz. Ne alacağız?
Çocuk.
Ne alacağız?
Kolye.
Kolye mi alayım?
Ama böyle bir manevi değeri olan bir kolye. Böyle hepimizin baş harfi olsun.
Ucuz zaten param yok. Ucuz almak zorundayım da.
Hepimizin baş harfi olan bir kolye al.
Hepimizin baş harfi.
Evet, G A şey.
Oha. <laughs> Adını bilmiyorum direkt.
<laughs>
Gel.
Adını bilmiyorum, unuttum onu.
Bak kolye alacağım ama kesinlikle söyleme, gelince sürpriz yapacağız ikimiz beraber, tamam mı?
Tamam.
O şekilde anlatacağız.
Tamam.
İyi tamam hadi okey. Hadi gidelim yürü. Abi alacak bir şey yok ki. Çocuk giyim, bayan giyim. Arkadaşlar geldik buraya ama alacak bir şey yok. Bir şey var, süpermarket var. Süpermarkette alacağımız bir şey yok. Sadece şey alabiliriz. İşte kolye için başka yere gideceğiz şimdi arkadaşlar. Evin boşa geldik. Yürü lan. Kamil. Hep senin yüzünden.
Yapma.
Yürü hadi.
Ben de bir
Yürü, ağzını yüzünü dağıttım. Ha, sevgi göstergesi. Sevgi. Arkadaşlar bulduk aradığımız yeri bu arada. Takı almayı düşünüyorduk zaten. Hani bir Günce'nin, bir kardeşim, bir de benim baş harflerinden olan bir tane takı almayı düşünüyoruz. Yaklaş abi bunlar. Ama şöyle bir şey var. Bak şimdi sana bir şey daha söyleyeceğim. Sana da hediye alacağım.
Çok duygulandım, ağlayacağım şu an.
Kadınlar Günü. Gerçekten sana da hediye alacağım.
Duygulandım.
Ama ne istiyorsun? İstediğim bir şey almayacağım zaten. Ne istiyorsun? O hariç bir şey alacağım yani. Ama kitap mitap deme kesinlikle.
Ya. <laughs> Kitap alma zaten.
Kesinlikle kitap mitap deme yani.
Ömrü tükendi kitaplar.
Başka bir şey alabilirim. Ne istiyorsun? Gerçekten. Ben emzik düşündüm ama <laughs> o da emzik düşündüm ama o da sana olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Kendine al onu bence. Ona kendine al.
Ne istiyorsun gerçekten? Sana bıraktım.
İlk defa böyle bir şey dediğin için tepki veremedim.
Aynen şok. Ben de kendimden beklemiyordum ama. Hadi ne istiyorsun?
Evet. Sen seç bir tane. Sen alacaksın.
Hayır. Ne, kolye mi istiyorsun, bileklik mi istiyorsun?
Hediye olarak sen alacaksın zaten. Kolye. Kolyeyi daha çok takarım.
Kolye istiyorsun. Tamam, istediğini seçebilirsin.
Kolye. Tamam.
İstediğin sana Kadınlar Günü hediyen olsun şimdiden.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Valla kanki şunlar güzel gibi ya.
Ama onlar ismimiz yok işte, sıkıntı.
P var abi. Sadece P mi var?
Evet, P var, O var, B var, I var, S var, O var.
P var. O var. B var. Bunlar çok klasik.
Artık.
Şunlar nasıl? Çok ince.
Şurada kalpli bir şey vardı bak.
Oğlum bunların taşı düşer ama. Başka ne bakabiliriz abi?
Böyle
Bu çok şey ya.
Kolye ama şu zengin gösterir abi şu.
O güzel zaten.
<laughs> Bu zengin gösterir, iş yapar. Zaten bir tanesini kendin sen seçeceğin için ona göre al.
Bu çok hafif.
Kendi seçeceğin bir şeyi al.
Çok hafif.
Onu al ama 10 liraya geçmesin, tamam mı? <laughs> Kalbine dokma oğlum. Batırma lan bize hemen.
Baykuş da var. Ben baykuş çok severim mesela. Z var, O var.
Bunlar o. Oğlum bulamadım lan, harbiden bulamadım. <laughs> Neyi çekiyorsunuz, bulamadım oğlum, yok yok. <laughs> Neyi çekiyorsunuz daha?
Küpemizi annemle alerji
Abi oğlum donlar bunlar çekmeyin lan şuradan. Arkaya donlar var, çekmeyin onları direkt. Hayır bulamadım ya, kafayı yiyeceğim.
Sarı da var.
Harbi bulamadım. Lan bulamadım ben.
Ben dedim burada yok.
Bulamadım oğlum, kapatsana da bulamadım. Yok lan, alacak bir şey yok. Sabah kadar burada mı duracağız?
Ben dedim burada olmaz diye.
<laughs> Bir de çıldırıp kapatmıyor da.
Çıkalım hadi o zaman.
Israrla kapatmıyor. Hayır kanka, alacağız buradan ama ne alacağım?
Buradan yok dedim ben sana. Hiçbir yerde olmaz şu an.
Anneme yıllardır hediye almıyorum bu arada.
Ben alıyorum.
En son aldığımda kaç yaşındaydım?
Ben her gün alıyorum.
6 yaşında mıydım neydim? Bayağıdır, o yüzden hiç hakim değilim hediye konusuna gerçekten.
Ben çok kötüsün.
Sen olsan annene neyi alırdın? Siz olsaydınız annenize ne alırdınız arkadaşlar? Şuraya anket koyuyorum, oradan cevaplayabilirsiniz. Koy kanka ankete böyle hemen bir şeyler. Kolye, yüzük müzük. Kaçıyoruz mu o zaman buradan?
Buradan gidelim.
Buralarda
Başka AVM'ye gidelim.
Hadi AVM'ye gidelim o zaman. Hadi devam kanki. Hadi kaçalım Günce, gel.
Nasıl yapacağız ki?
Ön kamerayı göstersem anneme en güzel hediye sensin benim için falan yemez mi? Yemez.
Yemez abi.
yani. <laughs>
Yemez. Ne yapalım o zaman? Başka AVM'ye gidelim.
Şey alalım mı?
Başka AVM'de bakalım.
İlla böyle ne bileyim bir odaya gül dolduralım. Annem gelsin.
Odaya gül dolduralım, annemin haberi olmasın. Değil mi? Çok güzel bir iş.
Evet.
Öyle bir şey olmaz.
Olur bence.
Gidelim başka AVM'den başka hediye bakalım abi o zaman.
Çok mantıklı.
Rahat rahat. Kipa mı? Abi.
<laughs> Kipa kalmadı artık. Kipak yok zaten.
Kipa değil.
Kipa kalmadı.
Ney?
Yok.
Başka yer. Tamam, başka AVM'ye gidelim direkt.
Başka yer.
Arkadaşlar üçüncü yere geldik. Sabahtan beri ne hediye bulacağımızı hala bilemiyoruz.
Evet.
Günce ile bayağıdır aradık ama bulamadık. Umarım burada, bu son yerimiz artık. Burada bulup hediyeyi de annemlere götüreceğiz inşallah.
Evet.
Daha Günce'nin hediyesi de yok. O da sabahtan beri kafamın etini yedi. Ne istiyorsun, ne istiyorsun diye.
Ne alakası var? Hep iftira bunlar.
Sabahtan beri ona da hediye arıyoruz. Burada işte en son hediyeyi buluruz. Ondan sonra da alıp anneme götürürüz hediyeyi.
Evet, sürpriz oldu.
Hediye aramaya gidelim o zaman. Hoşça kalın. Bay bay. Günce o çok pahalı Günce.
Sus bir ya.
<laughs> Çok pahalı o Günce. Ama anneme değer desene ya. Anneme değer de abi.
İşte bunun şu kadar bir şey bu nasıl?
Şuna bak. Aa.
Bu güzel, bunu beğendim ben.
Bu da güzel. Kendine mi o?
Hayır, anneme alacağız.
Sen, onu sana alalım. Kendine seç o zaman.
Tamam, kendime bunu alayım o zaman.
Kendine mi seçtin onu?
Yılan.
Bak ciddi misin?
Korktun mu? Evet, güzel duruyor.
Arkadaşlar Günce'nin şeyini seçtik. Buna karar verdik. Fiyatını göstermeyeyim de. Şöyle buna karar verdik. Günce'ye bunu alacağız. İyi, hayırlı uğurlu olsun yavrucuğum. Gel öpeyim.
Buradan bakayım. Sen de ne kadar çok, çok sevindim, çok hoşuna gitmiş gibi. Çok hoşuna gitmiş gibi davranıyorsun.
Bulabilecek miyiz?
Günce'nin hediyeni aldık. Allah'a şükür. Günce evde merasimle teslim edeceğim.
Evet.
Ama anneminkini hala bulamadık.
Umarım bulacağız.
Ve Günce hiçbir işe yaramadın gerçekten.
Sanki sen çok işe yaradın.
Hiçbir işe yaramadın yani. Boşa getirdim seni. Bakalım bakalım sonraki durağımız neresi olacak? Anneme ne hediye alacağız? Az sonra.
Gözlükçü var şurada.
Daha
Bu ne?
bunlar.
Bileklik mi bu?
Aha buldum.
Çok güzel. Kanka bu çok bir sürü rengarenk bir de.
Ben vallahi buldum. Buldum arkadaşlar. Yemin ediyorum buldum.
Ben buldum, ben buldum.
Bulmadım. <laughs> Bulmadım. Bulmadım. Yok abi güzel.
Ama gerçekten çok güzel.
Vallahi güzel bu bak. Bunu buna alırım abi, tamam. Buna odaklandım direkt. Şöyle göstereyim. Bu güzel.
Bileklik değil mi bu?
Arkasını göstermeyeyim ama.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ay Allah'ım. Ay Allah'ım. Alayım mı bunu?
Bence çok güzel duruyor.
Anlaştık mı bunda?
Bence bunu alabiliriz.
Tamam. Sonunda bulduk arkadaşlar aradığımız hediyeyi. Bakalım götürdükten sonra tepkisi ne olacak? Anneme de bir bakayım. Tamam, bunda karar kıldık, alıyorum abi. Hayırlı uğurlu olsun. İyi, hayırlı uğurlu olsun. Seninkini de aldık. Güzel.
Teşekkürler. Görev tamamlandı.
Geçmiş olsun. Arkadaşlar şimdi Günce'nin hediyesini de aldık.
Evet.
Anneme sürpriz hediyeyi de aldık. Şimdi eve geçeceğiz ve onlara dediğim anneme vereceğim zaten sadece hediyeyi. Anneme hediyeyi vereceğim. Bakalım tepkisi ne olacak?
Tepkisini merak ediyoruz.
Hadi o zaman eve geçelim şimdi. Niye görmüyor lan? Ha. Arkadaşlar hediyeyi aldık. Günce'ye de aldık. Anneme de aldık. Anneme hediye aldığımızdan haberi yok. 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutlayacağız. Şimdi onun tepkisini ölçeceğiz. Bakalım. Bakalım ne olacak? Şimdi eve çıkıyoruz. Umarım beğenir. Umarım beğenir.
Umarım beğenir.
Hadi gidelim. Kesinlikle beni görmüyor. Çıldıracağım ya. Ay heyecanlandım. Hayır. Hayır.
Asansör geliyor, asansör.
Şimdi sunacağız da çok heyecanlıyım. Dur bekle. Ben ilk göstermeyeyim lan. İlk göstermeyeyim ben. Sonradan çıkarırım.
Sen bilirsin, göster.
Ama kameralarla giriyoruz. Değil mi? O zaman okey. Tamam abi. Bas. Doğum günü kutlu olsun der gibi. Ay heyecanlandım.
Şeye basın.
Çok heyecanlandım.
Merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Anneciğim.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ay,
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
teşekkür ederim benim güzel çocuklarım.
Buyur şöyle takdim edeyim.
Oy oğlum benim. Oy güzel kızım. Canım kızım benim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir aç bakayım. Beğeneceğim mi?
Bir açayım bakayım.
Böyle tepki beklemiyordum böyle. Şok oldum.
Şok oldum evet.
Öbür taraf anne. Yanlış yer. <laughs> Düşmüş o da zaten.
Çok güzel.
Beğendin mi? Doğru söyle ama.
Vallahi çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ters tutuyorsun, ters tutuyorsun.
Çok duygulandım oğlum. Sağ ol.
Beğendiysen iyi. Dünya Kadınlar Günü tekrardan kutlu olsun.
Oy canım benim. Oy oy.
Sana sürpriz olsun dedik. Sürpriz yapalım dedik sana böyle.
Teşekkür ederim. Evet hakikaten sürpriz oldu. Çok teşekkür ederim.
Vallahi dedim Günce'yi de kullandık biraz ama
Gerçekten.
Ben de hediye aldım.
Günce bilir.
Günce'ye de aldık. O da aynen.
Öyle mi? Oo yaşasın abisi.
Ona da yaptık.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol çocuğum.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ ol.
Dünya 8 Mart Kadınlar Günü hepinizin kutlu olsun arkadaşlar. Hepinizin ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar tüm arkadaşlar anasının bacağı. Aa, rezil oldum.
Evet bence de rezil oldum.
Vallahi beynim salak oldum ya. Tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun arkadaşlar. Ben de onlara özel kardeşime ve anneme güzel layık değil
Bir tane.
Oy.
ama hediyeler aldım. Ama ona bayağı para verdim anneciğim.
Ya 10 liraya aldın onu ya.
Teşekkür ederim oğlum.
Ya sus lan söyleme tamam.
Ya
Hayır
10 liraya aldın onu.
aşk olsun.
10 liraya alır mı? Mühim olan şey zaten.
Yok yok olsun. Canı sağ olsun. Teşekkür ederim annem benim sağ ol.
Olsun. Sana da aldım sonuç olarak. Neyse konuşma sen.
Sağ ol.
Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, beğenmediyseniz de like atmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve abone olmayı, şuradan şöyle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Annelerinizin değerini bilin. Hoşça kalın. Bay bay.